Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam kıvamında çok lezzetli somon balığı tavada nasıl pişirilir yapımını göreceğiz. Öncelikle dilediğiniz miktarda somon balığı kullanabilirsiniz. İster bir dilim, ister 3 dilim. Öncelikle somonlarımızı güzelce yıkadım. Suyu süzüldükten sonra bir kağıt havluyla üzerindeki fazla suları aldım, kuruttum. Mutlaka bu işlemi yapalım ki kızartma esnasında üzerimize yağ sıçramasın. Çünkü su yağ sıçratır. Tamamen kuruduktan sonra üzerine bir miktar tuz, bir miktar karabiber ve biraz da sızma zeytinyağı ekleyerek güzelce her tarafına tuzu, karabiberi yedirelim. Diğer tarafını da aynı yöntemle güzelce tuz, karabiber ve yağ sürelim. Şöyle yeteri miktarda tuzun miktarını size bırakıyorum. Şöyle hafif serpiştiriyorum. Tuzunu, karabiberini yağla beraber güzelce yediriyorum. Evet, somonlarımız pişmeye hazır. İster teflon tava kullanın, ister döküm tava kullanın. Ama öncesinde tavanızı çok iyi ısıtın. İyice ısındıktan sonra somon balıklarını düzgün bir şekilde yerleştirin. 4 dakika bir tarafını, 4 dakikada diğer tarafını güzelce kızartın. Somon balığı yağlı bir balık olduğu için kendi yağını da bırakacaktır. O yüzden çok fazla yağlı olmasına gerek yok. Yağsız da pişirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi her iki yüzünü güzelce kızarttım. İçi sulu sulu, dışı da böyle çıtır çıtır çok lezzetli bir balık hazırlamış oldum. Yanına patates çok yakışıyor. Patateslerimizi de aynı şekilde kızartıyoruz. Artık balıklarımız yemek için hazır. Yanına bol yeşillikli bir salata, sumaklı soğan salatası ve patatesle sunum yapabilirsiniz. Ben yanına kırmızı kapya biber de közleyerek güzel bir sunum hazırladım. Yiyenlere afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız ben video paylaştığımda size bildirim gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen.